Ben bir kayısı ağacıyım, Kırşehir'in dinek bağından, küçücük bir ev önünde yaşarım yapyalnız. Yılda bir çiçek açar, yılda bir kayısı veririm, avuç içi kadar. Yaz olur, bir kadın silkeler dallarımı, bir çocuk yerde bağırır güler, bense hoşnut olurum. Hem zaten benim ne söğütler gibi nezaketim vardır, ne kavaklar gibi gururum. Ben bir kayısı ağacıyım, Kırşehir'in dinek bağından, dinek bağında üç insan severim, bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam, benim kadar sessiz sedasız, benim kadar halim selim. En güzel ay Nisan ayı, toprak yumuşak yumuşak, en güzel ay Nisan ayı, yağmur yağdı, çiçek açtı, bir hoş oldu içerim, en güzel ay Nisan ayı. Kavaklar uzakta upuzun, bir sağa bir sola, başı döner kavakların, ben bir kayısı ağacı, başımda çiçeklerim. Ben bir kayısı ağacı, üç insan severim, bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam, çocuğun adı Ahmet, kadının adı Fatma, adamın adı İbrahim. Ahmet küçük ve sarı, Fatma tombul ve beyaz, İbrahim uzun ve narin. Bir tek o toprak odaları var üçünün, toprak odanın bir tek penceresi. Ben bir kayısı ağacı, bazen eğilir bakarım odaya, yerde bir eski yatakta yorgan görürüm, duvarda bir eski kırık ayna, yerde bir eski kilim, bir eski hasır. Bir kayısı ağacı bazen eğilir bakar odaya, çiçeklerinden utanır. Dün gece gaz yakmadılar, ay ışığında gördüm üçünü, üçünün suratı asık. Önce oturup zeytin ekmek taze soğan yediler, sonra baktılar birbirlerinin gözüne, sonra esnediler. Gökyüzü bembeyazdı, gökyüzü çiçeklerimin renginde, gökyüzünde kavaklar. Fatma uzandı İbrahim'in yanına, sağa döndü, tombul beyaz yüzü pencerede, gözleri açık durdu sabaha kadar. Çiçeği en önce kayısı döker, ben bir kayısı ağacıyım, döküyorum çiçeklerimi, yer beyaz beyaz, başım yeşil yeşil, kayısılarım memede. Haziran gelecek, güneş yakacaktır tepemi, kayısılarım balla şekerle dolacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım, Haziran gelecek, avuç içi kadar kayısılarım Ahmet'in ekmeğine katık olacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım, kötü bir düşüncedir almış beni, geçti bağ, bağları budama zamanı dedim, dedim İbrahim gene boşta, kesildi dedim İbrahim'in yevmiye iki lirası, dedim çarşıda dört döner İbrahim, dedim ekmek parası, zeytin parası, gaz parası, dedim insanlar neden yaşatılmıyor, ağaçlar kadar olsun.
Ben bir kayısı ağacı, Fatma'nın, İbrahim'in, Ahmet'in yumurtası, şekeri, eti, gittikçe artmakta kederim, günlerden pazartesi, gene geldi elinde çanta o şişman adam, şişman adam bir düşman gibi beni seyreder, ben şişman adamı bir düşman gibi seyrederim. Durmuş İbrahim kapıda, yüzü dalgın ve sinirli, bakıyor eli çantalı şişman adama. Şişman adam uzattı gövdeme elini, pencereden korkmuş kuzular gibi baktı Ahmet, büktü boynunu kuzular gibi. Ben bir kayısı ağacı, gövdemde sarı kağıt. Yol parasını verememiş İbrahim, verilmiş haciz kararı, yapmayın dedim, yılda bir çiçek açarım dedim, etmeyin dedim, ekmeğe katık oluyor kayısılarım dedim. Bir öyle baktı baktım, kavaklar uzakta upuzun, bir sağa bir sola, ben kışlık odun, altı lira.